Ve sayın seyirciler, Ankara'da eğitim nasıl? Ankara'da niye yüksek öğretim programları seçilmeli? Bu konunun üzerine duracağız ve Ankara'dan da bir üniversitenin çok değerli öğretim üyeleri konuklarımız olacak. Evet, bu bölümde Atılım Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Halil İbrahim Ülker. Sayın Ülker, hoş geldiniz. Diğer konuğum aynı üniversitenin Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı, Yardımcı Doçent, Doçent Doktor Sayın Mehmet İstemi. Sayın İstemi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, sevgili dostlar, bir tarafta İşletme Fakültesi, bir tarafta Hukuk Fakültesi var ve siz bugünlerde karar vereceğiniz için programda akıllarınız karışmaması için ikiye bölüm yapacağım ve önce e, İşletme Fakültesinden yola çıkıyoruz. E, Sayın e, Dekan, e, Ankara neden? Birincisi. Bir de Atılım Üniversitesi'nin tabii bugüne kadar gelişini kısa bir özet istiyorum.
Hay hay. Ee, Ankara kamu yönetiminin ve başkentin ağırlıklı olarak kendini hissettirdiği bir kültür merkezi.
Evet.
O nedenle öğrenciyi tahrik edecek, eğitim dışında cazip olanaklar sunacak bir kent değil. Ee, bir de uzun bir eğitim geçmişi var. İşte eski Ankara Üniversitesi, Ziraat Fakültesi, Dil Tarihçileri Fakültesi'nden bu tarafa.
Evet. Evet.
Şimdi vakıf üniversiteleri arasında e, Atılım Üniversitesi'ne bakacak olursak, e, Atılım Üniversitesi bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yılında kurulmuş.
Evet.
İlk fakültesinin İşletme Fakültesi. E, iki bin yılından beri de mezun veriyor. Şu anlamda birinci kuşak bir e, vakıf üniversitesi sayılabilir ve önemli bence. E, kurum kültürü, kurum kimliği ve e, buna bağlı olarak bir aidiyet, takım oyunu sonuç itibariyle bir eğitim tarzı yaratması açısından üniversitemiz epeyce yol, yol aldı. Yani etimolojik olarak üniversite evrensel değerlerin, bilgilerin üretilip paylaşıldığı bir ortamdır. Bugün kurulup yarın iyi üniversite olunmaz. O nedenle ben iftiharla şunu söyleyebilirim. on beş yılda on altıncı yılımızdayız. Ee, üniversitemiz büyük yol aldı.
Evet.
Eğitim ve bir eğitim tarzı yaratma olayında.
Evet. Efendim, bu e, tabii İşletme Fakültesi ilk kurulan fakülte ve dediğiniz gibi birinci kuşak üniversitenin de birinci kuşak e, fakültesi oluyor burası.
Evet.
Şimdi e, burada bölümleri falan klasik sayabiliriz ama en önemlisi İşletme Fakültesindeki eğitim anlayışınızdır. Örneğin öğrenciler hep bilgi, yük, bilgi yüklüyoruz ama ancak e, öğretim yanında duygu ve değerler eğitimde verilmeli mi sizce?
Evet. Şimdi efendim, e, dünyada belli trendler var. Küreselleşmeye bağlı olarak e, örneğin yönetimde, işletme ve kamu yönetiminde vatandaş ve müşteri odaklılık öne çıktı.
Hı hı. Evet.
Yani e, iktisatta mesela üretici üstünlüğü varken şu anda tüketici üstünlüğü var. Örgütlendiği, bilinçlendiği, seçiyor ve e, katılım istiyor.
Evet.
Aynı e, eğilim, toplumsal eğilim, demokratikleşme diyelim, eğitim sektörüne de yansıdı.
Yansıyor tabii.
Dolayısıyla e, öğrenci odaklı bir eğitim gerekiyor.
Evet.
Bu çok önemli.
Ayrıca yirminci yüzyılda eğitim uygulamalarının arkasında farklı bir psikoloji anlayışı ekolü vardı.
Evet.
Behaviorist ekol. Şimdi strüktüralist veya yeniden yapısalcı ekol dediğimiz bir ekol var. Burada bilgiden ve sınav odaklı olmaktan çok öğrenci odaklılık söz konusu. Evet. Şimdi her öğrenci bizim için bir proje. Ee, her öğrencinin biz kendi sınırları içerisinde tavana vurmasını, yani kapasitesini sonuna kadar kullanmasını isteriz. Bu nedenle öğrenci odaklı bir eğitim anlayışı çok önemli. Öğrencinin e, literatürde geliştirilmesini bir training, öğretim, bir de education, eğitim diye ayırıyor.
Evet.
Şöyle açıklayayım. Bir kortekse uzmanlık bilgileri yüklüyoruz.
Evet.
Bu hukuk bilgisidir, sosyoloji bilgisidir, mühendislik bilgisidir. Fakat bizim üniversitemizde mutlak başarısız birisi olmaz diyoruz.
Evet.
Nitekim yüzde doksan iki başarı hayal gibi bir rakam.
Evet.
Neden? Çünkü e, biz öğrencilerimize öğretim yanında duygu ve değer eğitimi de veriyoruz. Hı hı. Yani E Q eğitimi veya karakter eğitimi diye anılan bu eğitimde e, çok önemsiyorum.
Evet.
yirmi birinci yüzyıldaki gelişmiş ülkelerdeki üçüncü kuşak üniversitelerdeki eğitim eğilim de budur.
Evet.
<clears throat> Burada duygularını kontrol eden, kendi koordinatlarını iyi tanımlayan, kendini ve dünyayı analiz eden, kendi yaşamında aktör olan, empatiyi, kamusal sorumluluğu hisseden bir öğrencinin başarısız olması mümkün değil.
Evet.
Yani en azından gerçekçi bir benlik algısı var. Beyindeki on iki fakültesinin hangileri iyi çalışıyor, daha başarılı, eğilimi nereye? Buyurun.
Peki siz fakültenizde bu e, sistemle olayı götürüyorsunuz ve tabii girişimcilik, özgüven ve yaratıcılık dersleri de öğrencilere veriliyor.
Evet. Evet.
Şimdi ben hemen kenara çekiliyorum. İktisat e, İşletme Fakültenizi, bölümleri, özellikleri, kadrosu, kısacası A'dan Z'ye İşletme Fakültesi.
Hı hı. Fakültesi. Şimdi efendim şöyle, e, yirmi birinci yüzyılda ne yaptığınızdan çok nasıl yaptığınız önemli.
Evet.
O nedenle dört yıllık bir klasik e, işletme, herhangi bir mühendislik ya da işte e, ziraat tahsili kendi başına çok önemli değil.
Evet.
Şimdi ne önemli? E, çocuğun belli disiplin alanında bazı şeyleri fark etmesi.
Evet.
Yani bir şampiyonu düşünün, bir boksörü. Tamam. Arkasında kim vardır? Masör, diyetisyen, hekim, anne, baba tarafları.
Büyük bir kadro.
Fakat bunların hiçbirisi çıkıp yarışmaz. Onlar bir takım faaliyeti sunarlar, bir destek sunarlar. Dolayısıyla biz öğrenciyi daha alırken e, kapsamlı bir rehberlik hizmetiyle alıyoruz. Çünkü orta öğretim, açık söylemek gerekirse kimseyi suçlamayalım ama öğrenciyi zayıf gönderiyor üniversitelere. Hem o boşlukları telafi etmek, hem üniversite hayatına intibak ettirme açısından E, zengin bir seçmeli ders programı ve yaygın bir rehberlikle başlıyoruz işe. Bu rehberliğin içinde psikolojik danışma, mesleki danışma, eğitsel danışma gibi farklı danışmanlıklar var. Yani psikolojik danışma merkezinden öğrenci dekanlığına kadar geniş bir kitle, aileyi de içine alacak şekilde rehberlik yaparak başlıyoruz.
Peki bölümler nedir hocam? Şimdi çünkü zaman daralıyor.
Tamam.
Hukuka da geçeceğim. Ee, bir toparlarsanız sevinirim.
İktisat, Türkçe, İngilizce, işletme, Türkçe, İngilizce, uluslararası e, ilişkiler bölümü İngilizce, siyaset bilimi, kamu yönetimi Türkçe, e, turizm, e, otelcilik bölümü İngilizce, e, halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümü İngilizce olmak üzere dokuz bölümümüz var.
Evet. Dokuz bölümünüz var.
Ayrıca yandal sertifika programları ve kısa e, diploma ekleriyle bu programları takviye etmek mümkün.
Destekliyorsunuz. Peki mezunları, yani pardon, uygulamalı eğitim stajlarınız nedir? Onları bir sormak istiyorum.
Şimdi bizim e, fakültede bütün bölümler için staj zorunlu. Hı hı. En az e, yirmi gün. Tabii bölümün e, içeriğine ve eğitimin özelliklerine göre bu e, staj süresi uzayabiliyor. Örneğin turizm bölümünde bir sömestrini e, stajların dışında otellerde uygulama yerlerinde geçiriyor.
Tabii. Daha geniş. Tabii. Tabii.
E, bunun dışında e, fakültede bizim diğer emsallerine göre farklı uygulamalarımız var. Mesela Akıl Stüdyosu diye bir dersimiz var.
Evet.
Kamu yönetimi siyaset biliminde. İlgili alandaki bir bürokratı, siyasiyi getirip güncel bir konuyu tartışıp öğrencilere proje yaptırıyoruz. Daha sonra da bunları değişik şekillerde değerlendiriyoruz. Ya da halkla ilişkiler bölümünde gazete çıkartıyor çocuklar. Güncel olayları, başta eğitimi, üniversiteyle ilgili olmak üzere yakın çevreyi, ülkeyi, dünyayı ilgilendiren bizzat A'sından Z'sine her türlü işlemi kendileri yapıyorlar. Daha önemsediğimiz bir konu da e, her düzeyde mütevelli heyetin desteklediği araştırma projeleri var.
Lütfen.
Lisans öğrencileri yalnız veya hocaları da yanlarına alarak e, konu kısıtlı olmaksızın bütün konularda evet projeler yapabiliyor.
Evet. Lab. Evet.
E, her türlü sosyal çabaları, akademik çabaları mutlaka değerlendirilir bizde, teşvik edilir. Bu anlamda program hem esnektir, hem bireyin kendi hızına göre gelişmesine imkan verir, hem de hocalar her zaman başlarında bir e, akademik yol gösterici, danışma olarak görev yaparlar.
Evet. Bulunur diyorsun. Peki. Efendim şimdi hukuka geçiyoruz. Ee, sözü Sayın İstemi'ye veriyorum. Sayın İstemi, şimdi hukuk.
Evet.
Yani karar vermek isteyen öğrenciler. Peki ne tür nitelikler bunlarda aranmalı? İki soru var hocam. Hukuk ezbere dayalı mıdır? İkincisi de son zamanlarda sayısal öğrencilerin hukuku seçmelerinde bir artış var bu analitik düşünceden dolayı.
Doğru.
Bu konudaki düşüncenizde hukuk fakültesi içeri girelim.
Evet. E, şimdi aslında bu soruyla başlamak e, bence çok isabetli oldu. Teşekkür ederim. E, ben öğretim hayatım boyunca eğitim verdiğim Hukuk fakültesi dışındaki fakültelerde, örneğin uluslararası ilişkilerde e, şununla çok sık karşılaştım. Bir iki dersten sonra uluslararası ilişkiler veya iktisat veya işletme öğrencisi, hocam hukuka yatay geçiş yapmak mümkün mü diye sordu bana. Ya bunu hukuku kazanacak puanı almadın mı diye sorduğumda aldım ama o kalın kitapları nasıl ezberleyeceksin dediler. Ben de hukuku seçmekten vazgeçtim.
Bir de şu demişlerdi muhakkak, puanına yazık olmuş.
Cevabı evet, yani ben bunu çok tabii uluslararası ilişkiler eğitimi de son derece seçkin bir eğitim ama çocuğun içinde hukuk varmış, bu ön yargı yüzünden.
Ayrı bir olay. Ezberden korkmuş.
Evet, aslında kesinlikle ezber değil. Ben bunca yıldır bu işte uğraşıyorum. Hiçbir şey ezbere bildiğimi söyleyemem. Başa da çıkmaz zaten. Bir anlamı da yoktur. Önemli olan e, hukukta ezber değil, çalışırken anlayarak okumaktır.
Evet.
Nosyona sahip olmaktır. Neyi nerede arayıp bulup somut olaya uygulamayı bilmektir. Kanunu okuyunca onu nasıl değerlendireceğini bilmektir. Dolayısıyla kesinlikle ezber değil ama bir şey daha söylemek isterim.
Lütfen.
Hukuk seçmek için ne gibi özellikler değil mi gerekir diye olunca soru, e, şu, ezber değil dedik ama kitabı başında emek vermeyi kesinlikle göze alması lazım öğrencinin.
Evet. Evet.
Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmaz.
Doğrudur.
Zeka ile zeka, yetenek, muhakeme gücü bilginin üstüne geldiğinde ancak bir şey ifade eder. Ama ezber kesinlikle değil.
Değil.
Emek vermeyi de göze almak lazım, okumayı sevmek lazım.
Zaten burada son zamanlarda sayısal demeyeyim mi? Sayısal ağırlıklı düşünen öğrencinin hukuk seçmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu.
Evet.
Peki şimdi buraya gelelim. Fakültenizdeki hukuk eğitimi anlayışı nedir?
Şimdi bizim eğitim anlayışımızın temelinde şu var. Bizim biz bir lisans diploması veriyoruz. Gerçi dört yıllık eğitimlerin çoğu hepsine lisans diploması deniyor ama aslında lisans izin demektir, ruhsat demektir. Yani belirli bir mesleği icra etmeye izin veren bir diploma veriyoruz. Bunun e, sorumluluğu, bu sorumluluğun bilinci içindeyiz.
Evet.
Bizim mezunlarımız çok ciddi sorumluluklar gerektiren meslekler icra edecek hakimken, avukatken.
Evet.
Bunun da bilincinde olarak biz öğrencimizin temel hukuk nosyonunu sonuna kadar hazmetmiş olarak mezun olması bizim birincil önceliğimizdir. Bu konuda kesinlikle ana derslerimizden, temel konularımızdan taviz vermeyiz. Ee, bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Hukuk, ana hukuk derslerimizin hepsi de Türkçe öğretilir.
Heh, o zaman hemen açıyorum.
Eğitim.
Niye Türkçe? Şimdi evet. Bakın burada şöyle bir şey var. Tabii ki bir ülkenin diliyle hukuk öğretilmeli ama gençlerin de akılları karıştı bellilerin. yüzde otuz uluslararası İngilizce deniliyor vesaire diyor. Siz de altını çizerek, çünkü size daha önce bir programa katılmıştık, Türkçe.
Yani şöyle,
Ya şunu tam açın anlasınlar.
tabii bizde hukuk dersleri Türkçedir. Mesela ceza hukuku, borçlar hukuku, icra iflas hukuku, bunları İngilizce anlatmanın hiçbir mantığı yoktur.
Hı hı. Yok.
Yani sessiz film oynar gibi bir şey oluyor.
Gerek yok zaten.
Ama bunun yanında biz hukukçunun e, iyi lisan bilmesi ve lisanını mesleğinde kullanabilmesi gereğine de inandığımızdan dolayı hazırlık sınıfımız vardır.
Bu ayrı bir yol. Tabii. Tamam.
Bunun dışında hukuk fakültesinde mesleki İngilizce derslerimiz vardır. Ama orada hukuku değil, hukukta İngilizce kullanabilmeyi öğretiriz.
Mesleki İngilizce var diyorsunuz.
Evet, hukuk İngilizcesi derslerimiz var.
Hazırlık sınıf var. Evet.
Burada e, terminoloji öğrenir öğrenciler, daha doğrusu İngilizcelerini, yabancı dillerini veya mesleklerinde kullanmayı öğrenirler. Biz ikisini birbirine karıştırmamak gerektiği e, kanaatindeyiz.
Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, hukuk seçecek dostlara bir iki cümle de ben söylemek istiyorum. Özellikle uygulamalı eğitiminiz var mı diye Sayın İstemi'yi de soracağım. E, tabii ki uygulama eğitim dediğimizde çok değerli devlet ya da vakıf üniversitelerinin değerli öğretim üyeleri bize şu cevapları da verdiler. Evet, sanal mahkememiz var ya da bazıları dedi ki e, hukuk kliniklerimiz var bizim bu uygulamalar diye. Ama bakın ben bu soruyu biraz daha değiştirerek Sayın İstemi'ye soracağım. E, bakalım yeni bir uygulama ya da yeni bir e, bilgiler edinebilecek misiniz? Efendim, uygulamalı eğitim yaptığınızı biliyorum. Ancak size biraz evvel bahsettiklerimi sormuyorum. Derstesiniz ve öğrencilere bir problem veriyorsunuz. Uygulamalı bunların çözmesini sağlıyor musunuz?
Evet tabii, yani aslında hukuk bence de çok iyi söylediniz.
Esas uygulama budur değil mi?
Çünkü bizim gerçek anlamda bir tıp fakültesi öğrencisinin yaptığı gibi bir gerçek uygulama yapmamız zaten mevzuata aykırı.
Evet.
Yani öğrencimiz gidip adliyede herhangi bir iş yapamaz. Bizim e, evet kurgusal duruşma salonumuz bizim de var. Öğrenciler çok da keyif alıyorlar.
Hı hı.
Ama asıl uygulama hukuk fakültesinde bu derste olur. Teorik ders yapılır. Gerçi teorik dersin içi de örneklerle doludur zaten.
Evet.
Ama ayrıca pratik kur ismini verdiğimiz mesele çözme saatlerimiz vardır.
Hı.
Yani bunu tabii şimdi teknoloji de ilerledi. Eskiden teksir eder, dağıtırlardı. Biz şimdi e, örneğin Moodle diye bir sistemimiz var.
Evet.
Üniversitemizin bilgisayar sistemi içinde. Oradan öğrencilere iki gün önceden iletiyoruz. Onlar hazırlanıp geliyor.
Evet.
Ve birlikte o saatte problemi çözüyoruz. Yani olabilecek uygulama ancak budur.
O şekilde olur.
Onun dışında adliyeye, adliyede bir görev yapmaları mümkün değil, olası değildir.
Peki. Ben hemen e, Sayın Ülker'e dönüyorum. E, siz e, işletme fakültesiyle ilgili sözlerinize ilave etmek istediğiniz kelimeler var mıdır?
E, tabii ki şimdi küresel rekabete dayanacak hem uygulama hem teoriyi bilen öğrenciler, dünya vatandaşı, dünya meslektaşı yetiştirmek zorundayız.
Evet.
Bu nedenle zengin eğitim teknolojisi, E, öğrenciler arasındaki bireysel farklılığı, farklılığı giderecek eğitim uygulamaları, öğretim yöntemleri. Özellikle öğrencinin katıldığı bir eğitim süreci uygulamaya çalışıyoruz. Şuradan başarılı olduğumuzun e, sonucunu alıyorum. E, vakıf üniversitelerin arasında on beş yıldır hep ilk onun içindeyiz.
Evet.
Türkiye'deki yüz yetmiş beş oldu herhalde. Üniversitelerin arasında hep ilk ellideyiz. Girişimcilik ölçütü, akademik e, işte makale sayısı vesaire gibi.
Evet.
E, dünyada da ilk iki bin üniversitenin içindeyiz. otuz küsür bin üniversite.
Evet.
Bu anlamda başarılı olduğumuzu.
yirmi bin hocam. Ben baktım website yirmi binde iki binin içindesiniz.
yirmi bin mi? Evet, bir kısmını herhalde pek üniversite saymıyorlar.
Evet. Ya bu büyük bir rakamdır yani sizin için.
Amerika'da özellikle. Tabii, tabii.
Tabii.
Ee,
İstihdam yüzde doksan yedi doksan sekiz. İş bulma.
e, iş bulma, evet. Yani feedbacklerimiz iyi. E, demokratik uygulamalar, yani her aşamada e, ilgili herkesin katılması, mesela programlarda meslek odalarından işverene kadar, veliye kadar, öğrenciye kadar.
Hocam son dakikalara girdik, toparlayalım.
Evet. Dolayısıyla e, üçüncü kuşak üniversitenin işletme, yönetim, eğitim e,